Çünkü seni seviyorum. Çünkü sen benim toprak bütünlüğümsün. Gidersen bölünürüm. Yoktun. Baharı astılar dar ağacında. Yüzüne kepekler indi güneşin. Gökyüzü üzüntüden kahroldu. Bulutları gece boyu ağlattılar. Balıkları sığ sularda boğdular. Sokak ortasında yavru bir karıncayı vurdular ayağından. Atları dövdü üç beş sevmeyi bilmez. Uçurtmaları kırdılar. Bilyeleri, bisikletleri. Balonları patlattılar. Gülüşü gasp edildi çocukların. Ellerinden çalındı yaşama sevinçleri. Yoktun. Orman yangınıydım kasıp kavuran. Seldim yerle bir eden evleri. Heyelandım ağaçları deviren. Depremdim yıkan tüm hayalleri, umutları. Bilmez misin yokluğun deli hardır. Sensiz nefes almak bile intihardır. Nasıl ölüyorum biliyor musun? Aniden bir çığ düşer kafesime, kalbim donar. Bir dağ büyür içimde. İçimde ne kadar canlı varsa yanar. Göz bebeklerim kanar. Gözlerimde yağmurlar birikir. Sonra taşar çığlık çığlık. Uçurumlardan düşer sarı laleler, papatyalar, gelincikler. Sen her geçtiğinde evimizin önünden yeni ayakkabısına sarılır içimdeki çocuk. Dar pantolonundan, geniş kazağından şikayetçi olmaz hiç. Güneşe gülümser gibi gülümser sana. Kalbim bayram sabahları kadar şen olur. Coşar en deli taylar, görsen içimde nasıl bir izdiham. Sen yalnızlıktaki kalabalığım, kalabalıktaki yalnızlığımsın. Gülüşümün ana vatanı senin yüzündür. Başka bir yerde yaşamayı bilmez. Seni koklamak, dünyanın bütün çiçeklerini aynı anda koklamak gibidir. Biz seninle karanlığa ışık tutan iki ateş böceğiyiz sevgilim.
Bekle, umudun ellerinden tutacağız dağı. Kucaklayacağız mavi gökyüzünü. Denizi öpeceğiz doyasıya. Geceleri yıldızları doldurup avuçlarımıza, karanlıkların üstüne serpeceğiz. Ayın saçlarını tarayacağız. Uçurumları ellerimizle boğacağız. Güneşe koşacağız. Ve gözlerinde yüzecek yine yeşil güverteli, mavi bayraklı gemiler. Yüzü hiç gülmemiş ülkelere gülüşler götüren ve savaşlar bitsin diye barış.